Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan ve üyeleri, derneklerimizin değerli başkan ve üyeleri, teşkilatımızın değerli üyeleri, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık 2 yıl önce Şehir Buluşmaları adı altında daha önce böyle bir programımızı tertip etmiştik. Genel Merkezimizin talimatıyla Eylül ayı itibariyle Türkiye Buluşmaları adı altında tüm Türkiye'deki şehirlerimizde, ilçelerimizde, köylerimizde genel merkezimiz, milletvekillerimiz başta olmak üzere sahada vatandaşla buluşmaya, tekrardan hasbihal etmeye devam ediyoruz. Bu vesileyle hepinize bugün tekrardan hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Sayın Genel Başkan Yardımcımız ayaklarına sağlık, hoş geldiler, sefa getirdiler Burdur'umuza. İnşallah bugün yoğun bir program içerisinde vatandaşlarımızla, esnaflarımızla bir araya olacağız. İlçelerimizde görevli milletvekillerimiz, genel merkezimiz tarafından görevlendirilen milletvekillerimizle birlikte Burdur'umuzda bugün halkla bir bütünleşme, Türkiye buluşmalarını gerçekleştireceğiz. Ben tekrardan Sayın Başkanımıza ve sizlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sözü milletvekilimiz Mustafa teslim ediyorum.
Evet, kıymetli Genel Başkan Yardımcım, değerli milletvekillerim, önceki dönem milletvekilim, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarım, Merkez İlçe Başkanım, misafir milletvekilimiz Mustafa abim, STK'larımızın ve derneklerimizin, vakıflarımızın kıymetli başkanları, kıymetli temsilcileri, önceki dönem il başkanlarım, başkanımın izah ettiği gibi Türkiye Buluşmaları kapsamındaki bugünkü STK buluşmamıza ben de burada bulunmaktan, sizleri burada görmekten, hep birlikte olmaktan, beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bizler de aynı Bursa Milletvekilimizin burada olduğu gibi ay içinde dörder beşer tane ilimizde programlara katıldık. Hemşerilerimizle, vatandaşlarımızla, sahada, esnafımızla, gençlerimizle bir araya gelerek hem seçimlerden sonra kendi adımıza hem de teşkilatımız adına analizler yapmak üzere de zaten sahada görevliydik. Bizler de bir araya gelerek kendimize notlar tuttuk. İnşallah bunları önümüzdeki süreçte de genel merkezimize rapor olarak sunacağız. Ben başkanımıza, Burdur'umuza daha önce de gelmişti. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Konuşmacı çok olduğu için konuşmayı da çok uzatmıyorum. Adem Hocama takdim ediyorum.
Evet. Çok kıymetli, çok kıymetli Başkanım, Genel Başkan Yardımcımız, çok değerli misafirler, teşkilatımızın çok değerli mensupları, çok kıymetli sivil toplum örgütleri ve kıymetli basın mensupları, partimizin Meclisin de ara döneminde olduğu bu dönemde bütün teşkilatla, bütün milletvekilleriyle Türkiye'nin her noktasında vatandaşımızla, halkımızla, esnafımızla, sivil toplum örgütlerimizle, köylümüzle her noktada buluşarak onların dertlerini dinlemek, onlarla temas etmek, onlarla hemhal olmak için bu program yürütülüyor. Vekilimin ifade ettiği gibi biz de başka şehirlerde, başka programlara katılıyoruz. Vatandaşımızı dinliyoruz orada. Yani sadece dinleyip onların gazını almak değil mesele. Gerçekten sahada yaşanan problemler nelerse bunun detayını ve çözümünü de tartışarak bu yaptığımız çalışmaları da başta Genel Başkan Yardımcımız bugün burada, ilgili bakanlarımız ve tabii ki doğal olarak da Cumhurbaşkanımıza iletilecek bir rapor haline dönüştürüp toplumun ve halkın içinde bulunduğu durum, sıkıntıları neyse bütün açık yüreklilikle paylaşarak çözüm noktasında çözüm üretme amacı taşıyan bir program bu. İnşallah bu programımızda, Burdur çalışmamızın da hayırlara ve vesile olacağını umut ederek herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Mustafa Başkanım, kısa bir şey selamlayın.
Sayın Genel Başkanım, Başkan Yardımcım, çok değerli il başkanım, milletvekillerim ve değerli başkanlarım, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu program tabii benden önceki konuşmacılar maksadın ne olduğunu anlattılar. Bizler de bugün Burdur'dayız. Bundan önce diğer illerimizdeydik. Şunu eklemek istiyorum. Özellikle AK Parti kadroları gerçekten Cumhurbaşkanımızın liderliğinde zaten sahadalar ama böyle bir organizasyonla bu şekilde Türkiye buluşmaları anlamında bu çalışmanın da bizler de faydasını ciddi anlamda görüyoruz. Meselelerin genelleşmesi anlamında, genele yaygınlığı anlamında olumlu kanaatlarımız oluşuyor ve insanımızla bir arada olmak bizim için de ayrı mutluluk kaynağı. Ben de bugün Burdur'da olmaktan hakikaten memnunum. Sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah gayret versin, başarılar diliyorum. Hayırlı günler inşallah.
Bununla devam edelim. Çok değerli il başkanım, değerli milletvekillerim, çok değerli kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarım, Burdur'un sivil toplum kuruluşları, vakıfları, dernekleri, temsilcileri ve diğer Burdurlu hemşerilerim var. Saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bugün Burdur'dayız. Arkadaşlarım da dediği gibi Türkiye'nin birkaç iline gidiyoruz. Ben de birkaç ile gittim. Bundan sonra bir Antalya'mız kaldı. İnşallah oraya da gideceğim.
Türkiye Buluşmaları adı altında böyle bir program düzenlendi. Bu niye gerekli? Çünkü şöyle, geçtiğimiz Ağustos ayında 23. yılımızı kutladık. AK Parti'nin kuruluşunun 23. yılı kutlandı. Ve şunu gördük, 31 Mart'tan sonra kendimiz parti olarak millet bize ne söyledi, bu sandık bize ne gösterdi, ne yapmamız gerektiğini, sorumluluklarımız nedir diye kendi aramızda istişareler yaptık ki aylarca sürdü belki. Ve sonuçta biz bu ülkenin insanıyla, bu ülkenin milletiyle, Türkiye ile, bu milletle bir kader ortaklığı yaptığımız ve bu ülkeyi birlikte idare etmemiz gerektiğini, diğer başka grup, parti ne derseniz hiçbirinin Türkiye'yi yönetmeyle ilgili hiçbir hazırlığı olmadığını, hiçbir projelerinin olmadığını ve bu nedenle de bu ülkeyle beraber bu ülkeyi AK Parti'nin yönetmesi gerektiğini, yönetebileceğini, sürdürebileceğine inandık. Bu amaçla da tekrar Bismillah diyerek bütün ekip halinde Türkiye'nin her köşesine, her ilçesine, her beldesine gitme kararı aldık. Her tarafa gittiğimizde inanın köylere, beldelere, ilçelere, illere gördüğümüz şu: AK Parti her yerde imzasını atmış. Her yerde bir yatırımımız. Türkiye'nin her tarafında hiçbir ayrım yapmadan, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle her bölgeye yatırım yapmış bir parti. Hizmet etmeye gelmişiz. Bu millet hakikaten hizmeti hak etmiş. Yıllardır bize önümüzü açmış, destek vermiş ve biz de bu millete hizmet etmek için çaba sarf etmişiz. Bu çabayı devam ettirmemiz gerektiğine inandık, gördük. Çünkü diğer partilerin tek bir projesi yok. Hiçbir projeleri yok. Sadece şu anda bakıyorsunuz laf, başka ortada tek bir böyle elle gösterecek bir yatırımları yok. Büyükşehir belediyelerini 2019'dan beri aldıkları belediyeler var. Bu defa da aldılar. Gidip görün veya hepiniz yaşıyorsunuz. Yani İzmir'de balıklar bile hava alamıyor. İzmir'e girilmiyor. İstanbul desen kim tarafından yönetiliyor, başkan nerede desen ortada yok. Ankara gene öyle. İnanın sadece yaptıkları birbirlerinin ayağına basmak, birbirlerinin arkasından kumpas kurmak, konuşma sırasında nasıl boşluğa düşürdüğünü onu kovalamak, takip etmek, başka da hiçbir şey yaptıkları yok. Biz bu milleti bu insanlara teslim etme durumunda değiliz. Bunu yapamayız.
Birlikte bu ülkeyi götüreceğiz. Çünkü biz bu milletin derdiyle dertlenmişiz. İşçisiyle, memuruyla, emeklisiyle sıkıntılarını çok iyi anlamış durumdayız. Ve biz hep beraber, biz onlarla birlikte her ne kadar sıkıntılarımız olsa bile biz diyoruz ki iman varsa imkan da vardır. Her ne kadar pandemi, savaş, arkasından asrın depremi, bunlar hepsi gerçekten büyük olaylar ve bizi, ekonomimizi sarsan büyük olaylar ama bütün bunlara rağmen toparlanma dönemine ve Türkiye ekonomisini tekrar eski düzeyine getirme çalışmaları başlamıştır. Bugün 15 Temmuz 2016'da enflasyon %6'lar civarındayken ve faizler 4,5'lardayken yaşadığımız olayları gördünüz. İçeriden ve dışarıdan destekli bu ülkenin demokrasisine, özgürlüğüne, ekonomisine, her şeyine vurulan darbeyi gördünüz. İçeriden ve dışarıdan. Destekçilerini de gördük. Ama daha sonraki gelişmelerde gerçekten bu saydığımız pandemi dönemi, savaş ve daha sonraki deprem ki deprem 100 milyar dolar bize maliyeti en azından ülke fiyat istikrarı bakımından bir dengesizliğe girdiği hepimize malum. Bunu inkar etmek mümkün değil. Ama makro planda yapılan çalışmalar, yapılan gayretler en kısa zamanda mutlaka cevabını görüyoruz ve şu andan itibaren yıl sonuna kadar da bu yapılan çalışmalarda Türkiye makro planda ekonomik olarak istikrara kavuşacak. İçimizde ne kaldı geride? Mikro planda dezavantajlı gruplarımız var. Emeklilerimiz, çalışan işçilerimiz ve tek gelirli olan aileler. Bunlardaki vazife hepimize düşüyor. STK'lara düşüyor, vakıflara, derneklere, siyasi kadrolara düşüyor, kaymakamlara düşüyor. Tek tek bu insanımızı bulup kaynak aktarmamız bizim görevimiz. Ama dışarıya baktığınızda Türkiye dünyada büyüyen ülkeler arasında devamlı ilk sıralarda. Makro planda. İhracatımız artıyor. Merkez Bankası rezervleri artıyor. CDS primimiz 700'lerden, 600-700'lerden 270'lere düştü. Risk primimiz. Ve kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin notunu devamlı artırıyor. Biri değil, ikisi değil, hepsi. Dıştan gelen sermaye de geliyor.
Fiyat istikrarında temel maddeler, temel inşaattaki demiri, çimentosu vesaire ham maddeler fiyatları geriye doğru çekilmeye başladı. En son Merkez Bankası'nın ve Amerikan Merkez Bankası'nın Fed'in yaptığı faiz indirimi bütün dünya merkez bankalarında etkileyecek ve mutlak suretle faizler geriye doğru gelecek. Ben reel olarak bankaların bu haftadan hafta başına itibaren geriye çektiklerini fiilen biliyorum. Ama bu ne kadar hızlı olacak? Yılbaşına kadar göreceğiz. 2025 nekahat devri olarak geçebilir evresi olarak. Ama 2026'dan sonra mutlaka Türkiye ekonomisi tekrar sıçrama noktasına gelecek. 2026 kırılma noktası. 2025'te biz bütün fiyat dengelemelerini yaparız. İnşallah. Bizim şu andaki gayretimiz bu dezavantajlı grupları çok daha fazla ezdirmeden, ki başta emekliler veya tek gelirli olanlar, onları bulup çıkarıp onlara direkt devlet desteği vermek. Zaten sosyal politikalar ve aile bakanlıklarımız, diğer sosyal yardımlarımızın amacı bu. Çok zor bir şey de değil. Bunlar hepsi bilinen şeyler. Ama ben bunların da en kısa zamanda bulunabileceğini, ki yapılıyor yani. Sıkıntıda olanlar bir bir bulunuyor. Gözden kaçanlar varsa hepinizden bu konuda hem bizleri hem kaymakamlıkları, muhtarları ikaz edip işte şu şurada, bu burada demenizi de istirham ediyorum. Onun dışında tabii yatırımlar bu sene için sadece demir yolları, suyla ilgili baraj ve göletler ve diğer sağlıkla ilgili olan kısımlarda hiç kesintiye gidilmedi. Ancak çok uzun vadeli yatırımlar, yap işlet devret modelleri, işte karayolları veya başka yatırımlarla ilgili olanlarda kısıntıya gidildi. Bir sıkı para politikası uygulandığı kesin. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama önümüzdeki günlerde bilhassa esnafımıza, sanatkarımıza, yatırım yapan insanlara mutlak suretle geçmişte olduğu gibi kredi garanti fonu gibi bunun gibi kaynakları aktararak tekrar yatırımların ülkenin durgunluğa girmeden, resesyona düşmeden ve tüketimi de aksatmadan tekrar ekonomiyi canlandırmamız gerekiyor. Geçtiğimiz Bartın'da bir iki sözümden bahsedeyim. Tabii orada biraz Şu anda çalışan memur sayısına ben değinmiştim. 5 milyon 300 bine yakın memurumuz oldu. Biz aldığımızda Türkiye 68 milyondu, 2,3 milyon memur vardı. Şu anda 5,3'e vurmanız için nüfusumuzun 150 milyon olması gerekiyor. Ve bir de E-Devlet'i uygulayan, geçen E-Devlet uygulamasında dünyanın ilk 5 ülkesi haline geldik. Notere gidiyorsunuz, TC'nizi verin, bütün adresiniz, her şeyiniz çıkıyor. Bütün şeyler masa başından yapıyor. Ben yeminli mali müşavirim, muhasebeciyim. Beyannamelere eskiden gider, kuyruğa girer, vergi dairesine veriyorduk. Ödeme yaparken veznelere gidiyorduk. Şimdi bunlar bitti. Hamdolsun herkes oturduğu yerde bilgisayarıyla hem havalesini yapıyor, beyannamesini veriyor, ödemesini yapıyor. Bütün buna rağmen 5 milyon 300 bin kişilik bir memur kadrosunun olması bu nüfusa göre, bana göre fazla. Öğretmen için bir şey demiyorum. Gerçi öğretmen sayısında da Türkiye'nin Avrupa ortalamasına göre durumu fena değil. Bazı yerlerde öğretmen açığından bahsediliyor ama maalesef ben Bitlisliyim, doğuda okudum. Bizim zamanımızda bile gelen öğretmenlerin yarısı tekrar geri gidiyordu bir şekilde. Ya istifa ediyordu, ya tayin aldırıyordu, ya hastalık, ya şey. Onlardan dolayı açık var. Bazı yerlerde şişme, bazı yerlerde de açık var. Ama öğretmen sayısı dışında memur sayımız gerçekten fazla. Memurlarımız 657 memur, devlet memurları yasasındaki koruma kalkanının altına giriyorlar. Hiçbir şekilde onların işten el çektirilmeleri mümkün değil. Burada sendika başkanlarımız olabilir. Onlara cevaplandırabiliriz ama performansa gelince hiçbirinin aman böyle bir şeye girmeyin diye endişeleri var. Böyle bir usul yok. Yani Türkiye'nin bütçesi belli, gelirleri belli, giderleri belli, kalkınmamız belli, ihtiyacımız belli. Buna göre yani ülkenin bütçesinin belli bir kısmını ki bu gelişmiş ülkelerde %25'in üstüne çıkmıyor. Biz %30, 35, 40'lara doğru gidiyoruz. Bu ne demektir? Bu 607-57 sayılı Devlet Memurları Yasası'nın tekrar gözden geçirilmesi, asra, zamana, çağdaş ülkelerin uyguladığı şekle getirilmesi gerekiyor. Aynı şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu. Bildiğiniz gibi EYT ihtiyaç veya baskı ne derseniz deyin, Çıkarıldı ve ondan sonra Türkiye'deki 10,5 milyon emekli sayısı 16 milyonlara geldi. Ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun dengesi bozuldu. 2,5 kişi çalışıp bir kişiye emekli maaşı verebilirken şimdi 1,5 kişinin karşılığında ancak verilebiliyor ki işte emeklilerin sıkıntısı da burada. Gene çağdaş ülkelerde, gelişmiş ülkelerde 4 işçi bir işçinin sigorta primini, emekli maaşını karşılıyor. Onun için mutlak surette Sosyal Güvenlik Kurumumuzu da yeniden yapılandırmalıyız. Bunların çalışmalarını başlatmalıyız. Bu benim önerim. Ben şu anda milletvekili değilim. AK Parti'de genel başkan yardımcısıyım. Yasamada da yürütmede de değilim ama bir partinin yönetimindeyim. Benim kendi şahsi düşüncelerime göre hem 657 sayılı Devlet Memurları Yasası gözden geçirilmeli, hem de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yapısı ki emek sandığını da içine almıştık ama 2004-2005'lerdeki Anayasa Mahkemesi Başkanımız Tülay Hanım'ın da büyük şeyle o emek sandığı maalesef dışarıda tutuldu. Bu sistemi tekrar yeniden gözden geçirilip hem işçimize hem memurumuza hem çalışanımızı güvence altına alacak daha güzel bir kanun şekline getirmemiz lazım. Bu ekonominin önünü de açacak, sanayinin de önünü açacak. İşte asgari ücretten sanayicilerimiz memnun değil, yüksek diyor. Aslında devletin asgari ücrette çalışanı yok. O ne diyor? O güvence getirmek amacıyla, çalışanları korumak amacıyla sanayicilerimize, esnafımıza diyor ki asgari bunun altında vermeyin. Yoksa devleti ilgilendiren bir konu değil. Ha nedir? Vergi bakımından asgari ücreti vergi dışı bıraktığımız için mutlaka asgari ücrete kadar olan bütün ücretler vergi dışı kaldığı için gene devleti bir yönde ilgilendiriyor ama sonuçta işverenler açısından önemli bir konu. Onu geçtiğimiz dönemlerde gerçekten belli bir noktaya geldi. İlk etapta şeyler için, işverenler için biraz sıkıntı doğurdu. Ama şimdi o da enflasyona göre geri kaldı. Bu nedenle bu dengeleme süreciyle beraber inşallah üretimimiz artacak, istihdamımız artacak. İstihdam fena gitmiyor, işsizlik fena değil, onun altında şu anda. İhracatımız fena gitmiyor ama ihracatta da kaliteyi artırmak, birim başına yapılan ürünlerin ihracatındaki katma değerli ürünlerin öne çıkmasını sağlamamız gerekiyor. Yoksa döviz bakımından şu anda ülkemizde bir sıkıntı yok. Bankalarımızda döviz var. Sadece TL bakımından biraz sıkılaştırma yapıldı. O da Pandemi dönemindeki Merkez Bankası'nın çalışmalarındaki kredi garanti fonuyla aşağı yukarı 249 milyar lira piyasaya sürdük. Hepsi yatırıma gitmedi. Gitseydi böyle olmazdı. Onların bir kısmı başka yerlere gittiği için sıkıntımız var. Şimdi piyasadaki para arzını çekmeye çalışıyoruz. Kredi kartları üzerinde bazı çalışmalar yapılıyor. Çünkü onların hacmi normalde hep böyle 2 trilyon, 2-250 civarındayken maalesef 3 trilyonları geçmiş vaziyette. 3,5 trilyona doğru yaklaşmış ki bu da para arzı demektir. Kaydi bir para arzı. Onu da kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bankaları biraz daha sıkıyor BDDK. Niye? Çünkü gerçekten asgari ücretteki bir arkadaşımız, bir işçimiz müracaat ediyor. 60 bin liralık aylık harcama limiti veriyorlar. Zaten aldığı belli. Yani 25 bin lira alan için 60 bin lira kredi kartı verilmez. Verdiniz mi o da harcayacak. Harcama da olunca aynı şekilde enflasyonu düşürme açısından sıkıntı oluyor. Ama her şeye rağmen Türkiye'de üretim de artacak. İşsizlik dediğim gibi bu seviyelerin altına da düşecek. Üreteceğiz, ihraç edeceğiz. İhracat kalitesini artıracağız ve kalkınmaya devam edeceğiz. Zaten kaç çeyrektir Türkiye sürekli büyüme eşiğinde. Dünyadaki en hızlı büyüyen ülkelerden birisi dedik zaten. İşte en son müteahhitlik hizmetlerinde Çin'den sonra proje ve yurt dışı hizmetleri bakımından dünyada ikinci ülkeyiz. Bu kolay değil. Her ne kadar basında buradayken bazı haksızlıklar yapılıyor. Bazı sosyal medyada işte büyük müteahhitlerin, inşaat şirketlerinin hiç vergi vermediği söyleniyor. Bu aslında doğru değil. Yani bunu şöyle ben yemin mali müşavir olma hasebiyle söyleyeceğim. Taahhüt ve inşaat işlerinde tevkifat diye bir konu var. Hasılat üzerinden önce 5'ti, sonra 3'e çektik. %5'ini hasılat üzerinden tevkifat yapılıyor. Yani devlet veya veren kurum kesip vergi dairesine yatırıyor onun adına. 100 liralık bir işte 5 lira yatırılıyor. O 100 liralık işte adamcağız %20 kazansa, %5'i de masraflara gitse 15 lira kalır vergiye tabi. 15'in %25'i ki o zaman %20 idi 3 lira eder. Halbuki ne yatırıldı? 5 lira. Yani tevkifat üzerinden, tevkifatla kesilen vergiler üzerinden onlar zaten önceden devlete vergisini ödediği için vergi ödenmemiş gibi gözüküyor. Hatta çoğunun vergi devletten alacağı bile çıkıyor. Bunu yanlış tabii vergi levhasına bakarak ödenen vergi yok, zarar falan deniyorsa da bunun gerçeği bu değil. Onun için bir hakkı teslim etmek lazım. Hepsi için değil ama çok güçlü kamu çalışan, kamuya hizmet yapan bu türde insanlarımız var. Onları da bu şekilde rencide etmek veya mağdur halde göstermek yanlış olabilir.
Ben Burdur'da olmaktan büyük mutluluk duydum. Burada tabii çok büyük yatırımlar olmuş. Gelince gördük üniversitelerimiz. Bir üniversite mi var, iki mi? Mehmet Akif Üniversitesi var. Gayet güzel kampüsü. Tabii biz şimdi 208'e yakın 208 tane üniversite yapıldı Türkiye'de. Nicelik bakımından hepsi birbirinden güzel ama bundan sonraki bütün çaba nitelik bakımından, kalite bakımından. Ey üniversite, rektörlere ben soruyorum. Uluslararası makalelerde kaç tane makaleniz yayınlanıyor? Ben ona bakıyorum. Yoksa fiziki güzellikler elbette hepsi mükemmel. Ama bunları da üniversite bakımından gördüm, dikkatimi çekti. Bundan sonra tamamen niteliğe şey yapacağız, eğileceğiz. Sanayicimiz zaten Türkiye'deki özel sektör eğer güçlü olmasaydı biz 2008-2009'daki sıkıntıları da, ekonomik sıkıntıları da aşamazdık. 15 Temmuz'u da geçemezdik. Efendim bu pandemi ve savaştan sonraki durumlarda gerçekten özel sektörün Türkiye'deki gücü herkes tarafından görüldü. Eğer o güç olmasa Türkiye çok sıkıntılar çekecekti. Allah muhafaza depremde 11 il, 15 milyon insan sıkıntıya girdiği halde bu sivil toplum kuruluşlarını, iş adamlarımızın gözünü kırpmadan stoğunda ne varsa oraya gönderdi. Çünkü biz birlikte yaşıyoruz. Başka Türkiye'miz yok. Türkiye'miz yok. Dış güvenliğimizde yalnız bırakılıyoruz. NATO'da izliyoruz. NATO'dakiler en karşımıza çıkan insanlar. Avrupa Birliği 60 senedir kapısında bekletiyor. Almıyor. Niye almıyor? Bizim ekonomimiz çok mu kötü? 14 tane ülkelerin toplamından daha iyi. Almıyorlar ama. O nedenle biz özel sektörümüze de çok çok teşekkür ediyoruz. Onların gayretleri, aldıkları riskleri biliyoruz. Biz de bundan sonra inşallah el birliğiyle bu ülkeyi gereken noktaya hep beraber taşımalıyız. Başka Türkiye yok. Doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle bizim Güneydoğumuzdaki, ben Bitlisliyim, 3 dönemde Bitlis Milletvekilliği yaptım. Bir dönem İstanbul Milletvekilliği yaptım. Oradaki yaşantıyı, kimin ne olduğunu biliyorum. Efendim Türkiye'yi parçalayıp bölmek istiyorlar. Güneydoğu'da bir sistematik bir devlet oluşturmaya çalışıyorlar. Bütün çaba onu engellemek. Ama şuna inanın, Türkiye'de hiçbir zaman için bu devlet sen şusun, sen busun, sen Kürtsün, sen Türksün ayrım yapmadı. Benim önüme kimse set çekmedi. Hiçbir Kürt'ün önüne set çekilmedi. Ülkemiz tek.
Ama herkes bilmeli ki bu ülkenin bir karış toprağını da kimseye vermeyiz. Yoksa güneyde sınır 1200 kilometre kare duvar yaptık. Tel örgüler yaptık, kameralar yaptık. Kim ister o kadar masraf oraya etsin? Mecburuz. Adamların amaçları Güneydoğu'da bölmek ve orada bir devlet kurdurmak. Bunu engellemek için yaptık. Yoksa Berlin'de duvar yıkıldı, hepimiz alkışladık, sevindik. Gelmişiz 2024'te kim duvar örmek ister? Ama maalesef bunu bu şekilde görmek lazım. Çünkü İsrail'in yaptığı katliamı ve barbarlığı izledik. Kimse bir şey demiyor. Arkasında başkaları var. Emperyalist ülkeler Türkiye'yi de bölmek için PKK'sını da kurdu, PYD'sini de kurdu, DAEŞ'ını da kurdu. Hepsini onlar yaptılar. Çık dedikleri zaman çektiler, gel dedikleri zaman geldiler. İşlerini bitirene kadar da kullanıyorlar. Onun için İsrail durdurabilecek şu anda hiç kimse yok. Üzerinde Ürdün, Lübnan, Suriye, Irak, İran, aşağıda Mısır. Zaten Arap ülkeleri Suud Muud ilgilenmiyor. Bir tek Türkiye kalmış. Ama biz bu gönül coğrafyamızdaki bütün ülkeleri kardeş olarak biliyoruz ve onlarla birlikte onların haklarını da savunmak suretiyle dünyada söz sahibi olabilecek bir noktaya gelmiş vaziyetteyiz. Bunu devam ettireceğiz. Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider her ülkeye nasip olmaz. Bugün dünyada bir Çin liderinden, bir Putin'den, bir de Sayın Erdoğan'dan millet bahsediyor. Dünya dengelerindeki en sıkıntılı şeyleri çözen insanlar gene bunlar. Onun için ülkemize sahip çıkalım. Muhalefetiyle, iktidarıyla, STK'larıyla bu ülke güzel bir ülke. Bu ülke hem bize hem de 60'a yakın gönül ülkelerinin liderini yapan bir ülke. Bu güzel ülkeye sahip çıkalım diyorum. Aranızda bulunmaktan dolayı çok büyük mutluluklar duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sabrınıza da teşekkür ederim. Sizlere de basın mensuplarına da çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Basın mensubu arkadaşlarımızın
Siz konuşurken tabii birkaç kere söz istediniz ama bari şey bitsin diye dedim. Şimdiki şey nedir format?
Kemal abi biraz daha.